Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Ben Bernis. Bernis ile Tarot YouTube sayfamdan bilenler vardır ama TikTok'ta yeniyim. İlk videolarda bunu dile getireceğim. Bugünkü videoda sizlerin, izleyenlerin niyetine ve zamansız olan bu video için söyleyeyim. Ne zaman izlerseniz o zamanın niyetine yapıldı. Topluluğun bilincini açmak istiyorum. Tabii ki en çok merak edilen konular gönül ilişkileri, kalpteki kişiler. O yüzden diyorum ki aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi benimle ilgili bütün duygu ve düşüncelerini söylese neler söylerdi? Bir bakalım. Buna niyet ederek kestim destemi. Şimdi kartlarımı seçeceğim. Benim hakkımda ne düşünüyor? Yani sanki şöyle varsayabilirsiniz. Bir böyle yalan makinesi olsa, bağlansa hani sizinle ilgili neler söyleyecekti? Onlara bakıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kartlarımı açıyorum. Şöyle yapalım birazcık. Ama görünebildiği kadar diyeyim. Şimdi öncelikle özellikle topluluk içerisinde arkadaşlarıyla birlikteyken, eşine dostuna anlatırken diyeyim, sizi çok değerli, el üstünde tutulan, narin, birazcık kırılgan, aman işte düzgün konuşun, konuşmanıza dikkat edin ya da yaklaşımlarınıza dikkat edin. Zarafetiniz ve kırılganlığınız ve hassasiyetiniz ve saflığınız ve temizliğinizle ilgili çok fazla konuşuyor. Çok değer görüyorsunuz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada bu bahsettiğim şey platonik olan ilişkiler için, hatta sadece kalbinizdedir, aklınızdadır ama hani onun aranızda bir ilişki yoktur. Öyleyse bile sizin onun için değerli olduğunuzu söylüyor. Tamamen hiçbir ilişki olmayan, hiçbir diyalog olmayan kişilerde, sadece göz kontağı olan kişilerde ise bile yine aynı şekilde değer görülen, yani zarif olduğu düşünülen en azından birisi olarak görünüyorsunuz. Bu tabii ki daha çok eril enerjide böyle görünüyor. Dişil enerjide de evet sadakatine, sevgisine ve sözüne güvenilir bir kişi olarak görülüyor. Yani öyle bir erkek olarak görülüyor kadın tarafından bu kişi diyebilirim. Şimdi hakkınızda ne düşünüyor? Bir kere sizinle bir ilişkiye girmek ya da duygusal anlamda biz artık sevgiliyiz, birbirimize karşı sorumluluklarımız var deme yoluna girilmemiş benim gördüğüm bu açılımda. Kolektifin ya da izleyenlerin enerjisinin çoğunluğunda henüz bunun adına ilişki denecek kişiler değil diyebilirim. Çünkü karşımızdaki kişi adım atmakta ve ilişkinin sorumluluğunu almakta birazcık zorlanıyor, birazcık kaçak oynuyor, kaçıyor, uzaklaşıyor gibi görünüyor. Ama şimdi bunun sebepleri var. Gerekçeleri ise kendi ailesinde, içine doğduğu ailede geçmişten gelen bir takım işte aile problemleri, travmatik geçmiş diyelim, çocukluk geçmişi. Bir kadınla erkeğin, yani anne ile babanın muhtemelen aralarındaki tartışmaya, uyumsuzluklara şahit olmuş bir çocuk olarak büyüdü muhtemelen. Biriyle ciddi bir ilişkiye girerse bunun evliliğe, evliliklerinde mutsuz beraberliklere dönüşeceğine olan bir inancı var.
Ayrıyeten şöyle de bir şey var, bir çatışma içerisinde. Çünkü sizden kendini, düşüncelerini alamıyor bir türlü. Kriterleri açısından tam anlamıyla evlenmeye ya da birlikte bir hayat yolculuğuna çıkmaya, el ele bir hayat yolunu yürümeye aday kişisiniz siz. Kriter olarak onun kafasındaki hep bütün kutucukları, tikleri atıyorsunuz. Ve daha da güzeli, ilişkinizin yolu çok güzel, Tanrı tarafından da desteklenen, yolu açılan hayırlı bir ilişki olarak da görünüyor. Ve bunları bu kişi de hissediyor, hissetmiyor değil. Ve cesaretini gösterip o yumruğunu masaya vuracak ve taşın altına eline koyacak o cesaretle size gerçekten ilişkisi olmayanlar için söylüyorum. Size bir adım atacağı zaman gelecek. Kafasında sizinle ilgili gerçekten bunlar var. Kırılgan, saf, temiz, zarif ve böyle değerli, el üstünde tutulması gereken biri olduğunuz. Ama işte ciddiye giden ilişkilerde de bu ilişkiden korkmak, kaçmak, kaybedeceğim, bozacağım korkusu yaşamak da var. Ama aranızdaki çekim ve yani tutkunuz da çok fazla bu arada. Aranızdaki çekim ve size karşı duyguları daha fazla onu tutamayıp size doğru yeni bir adım atmasını sağlayacak diyebilirim. Kendinize özel açtırmak istiyorsanız elbette bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram profilimde yazıyor. WhatsApp mesajı atarak ulaşabilirsiniz bana. Aramalarda zaten ulaşamazsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.